Bak diyor ki Melahim ve Fiten kitabında, bunlar çok önemli kaynaklar. İbn Abbas'tan naklediliyor. Zerva'da, Fırat ve Dicle arasında insanları, müminleri inletecek bir kızıl yel esecektir. Komünist hareket, kızıl yel. Hep ahir zamanda o kızıl yele dikkat edin. Kızıl bir rüzgar esecek diyor. Müminlere, Fırat ve Dicle'nin arasında. İşte bu komünist PKK hareketi. Sonra bu durumu sormak için alimlerin yanına gidecekler. Demek ki orada alimler de var. Meleler var. Onların diyor bak, onların bir kısmının yanına gittiklerinde, onların yanına bir kısmının yanına gittiklerinde onların maymuna ve domuza dönüştüklerini ve yüzlerinin gözlerinin morardığını görecekler. Çünkü sahtekar onlardan yana olacaklar. PKK'dan yana olacaklar. Bazı meleler. Ya PKK'lı olacaklar. Bu mucize bu. Bak Müslüman alimim diye kendini gösterecek diyor bir kısmı. Fakat yanına yanaştıklarında onların domuza ve maymuna döndüklerini görecekler diyor. Yani Darwinist, materyalist, ateist, komünist olduğu halde kendini Müslüman gibi gösterecek. Yüzlerinin ve gözlerinin morardığını görecekler. Yani bir siyahlık, bir imansızlık kararması görecekler diyor. Yani zulüm yapan, kan akıtan insanların görüntüsü olacak diyor.